Merhaba. EFT sözcüğünü hiç duydunuz mu? Ya da Emotional Freedom Teknik desem? Türkçe'ye duygusal özgürleşme tekniği olarak çevrilen bu teknik, vücuttaki akupunktur noktalarına hafifçe vurularak enerji akışındaki blokajları temizlemeye yönelik bir psikoterapi yöntemidir. Hiçbir yan etkisi yoktur. Günümüzde psikolog ve psikiyatristler seanslarında bu uygulamaya yer vermeye başlamışlardır. Bir EFT uygulayıcısından yardım alarak yapabileceğiniz gibi kendi kendinize de uygulayabilirsiniz. Haydi birlikte deneyelim o halde. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ve ağzımızdan nefesi yavaşça bırakıyoruz. Belli bir travma ya da problem üzerinde yoğunlaşarak niyetimizi ederken başımızın tepe noktasına vurmaya başlıyoruz. Şimdi iki parmak yardımıyla iki kaşın başlangıç noktasına, şakaklara, göz altlarına, burun ve dudak arasına, çene altına, köprücük kemiklerine, koltuk altlarına ve karate noktasına. İşte hepsi bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.